Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çıtır çıtır yaptığım nefis bir kireçte kabak tatlısı tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. İlk olarak genişçe bir kabın içerisine yarım kilo sönmemiş kireci alıyorum. Üzerine 6 litre su ekliyorum. Suyun tamamını ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Ve bu hazırladığım kireçli suyu 6 saat boyunca bekletiyorum. 6 saatin sonunda kireçli suyumuzun üzeri berrak olacak. Ve de tortusu dibe çökecek. Daha sonra üzerindeki berrak suyu kullanacağız. Bir diğer taraftan da kabaklarımı hazırlıyorum. Tarifim için toplamda 4 kilo bal kabağı kullanıyorum. İlk olarak ortasındaki çekirdekli kısmı kaşık ile ayıklıyorum ve temizliyorum. Birinci kabağımın içini güzelce temizledim. Aynı şekilde diğer kabağın içerisinde temizleyerek hazırlıyorum. Her iki kabağın içini de temizledikten sonra kesiyorum. Kabakların kesme işlemi bittikten sonra hem kabuklarını soyacağız hem de ortasındaki yumuşak kısmı ayıklayacağız. Kabuklarını soyduktan sonra üzerindeki yeşil kısmın tamamının alınması gerekiyor.
Kabuğunu soyduktan sonra aynı şekilde ortasındaki yumuşak kısmı da biraz soyuyorum. Kabakların tamamı bitene kadar aynı işleme devam ediyorum ve tamamını soyarak hazırlıyorum. Kabaklarımın tamamını soyarak hazırladım. Soyarak hazırladığım kabakları güzelce yıkadım ve süzdüm. Bu süre zarfında kireçli suyumuz da artık hazır. Suyun üzerindeki oluşan katmanı bardak yardımıyla alarak kabakların üzerine döküyorum. Suyun tamamını kirece dokunmadan bardak yardımıyla alıyorum ve tamamını kabakların üzerine döküyorum. Hazırladığımız kireçli su sayesinde kabaklarımız çıtır çıtır olacak. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kireçli suyun tamamını kabakların üzerine döktüm. Kabakların tamamen suya batması için üzerine bir ağırlık koyuyorum. Ve de hazırladığım kabakları 12 saat boyunca dinlendiriyorum. Ertesi gün çekimimi yapmaya devam ediyorum. Kabaklarımı kireçli suyun içerisinde 12 saat boyunca beklettim. 12 saatin sonunda dahi kabaklarımızın üzeri çıtır çıtır, piştikten sonra daha da çıtır olacak. Şimdi bu kireçli suyu süzüyorum ve kabaklarımı 4-5 kez temiz suyla yıkıyorum ve hazırlıyorum. Ve de artık hazır olan kabaklarımı genişçe bir tencereye alıyorum. Kabakların aynı ölçüsünde yani 4 kilo şeker ekliyorum. Şekerin tamamını ekledikten sonra içerisine 8 su bardağı su ekliyorum.
Suyun tamamını ekledim. Şimdi tencerenin altını yüksek ateşe getiriyorum ve kabaklarımı kaynamaya bırakıyorum. Kabaklar kaynamaya başlarken arada bir üzerlerine bastıralım ki her yeri eşit bir şekilde kaynasın. Kabaklar kaynamaya başladı. Bu aşamadan sonra tencerenin kapağını kapatıyorum. Ve de tencerenin altını kısık ateşe getiriyorum. 3 saat boyunca kabaklarımı pişiriyorum. Bu 3 saatin içerisinde tencerenin kapağını arada bir açalım ve kabaklarımızı güzelce karıştıralım. Bu karıştırma sayesinde kabaklarımızın her yeri eşit bir şekilde pişecek. Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Kabaklar kaynarken son olarak üzerlerine 1 çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Dilerseniz yarım limonun suyunu da sıkabilirsiniz ama limon tuzu sayesinde tatlılarımızı uzun süre muhafaza edebileceğiz. Kabaklarımız piştikçe gördüğünüz gibi rengi çok daha güzel oluyor. Ve de kabaklarımız cam gibi çıtır çıtır oluyor. Gördüğünüz gibi kabaklarımız yavaş yavaş pişmeye başladı ve içleri çekildi. Bu arada verdiğim ölçü tam ölçü ve garanti bir tariftir. Gerçekten hem çok lezzetli hem de uzun ömürlü oluyor. Dilerseniz tatlılarınızı bu şekilde hazırladıktan sonra sıcak sıcak kavanozlara koyup kapağını sıkıca kapatabilirsiniz. Daha sonra dilediğiniz zaman açıp tatlılarınızı ilk günkü tazeliğiyle tüketebilirsiniz. Kabak tatlılarım 3 saat boyunca pişti ve istediğim kıvama ulaştım. Pişen tatlımı şimdi soğuması için bekleteceğim. Soğuduktan sonra sizler için sunuma hazırlayacağım. Tatlılarımı soğuyana kadar beklettim.
Sizlerin de gördüğü gibi kabaklarımız çok güzel oldu. Şu görüntülerinden dahi ne kadar çıtır çıtır olduğunu anlayabilirsiniz. Soğuyan tatlılarımı hemen sunum tabağına alıyorum ve sizler için sunuma hazırlıyorum. Kabakların üzerine kendi şerbetinden döküyorum. Ve de olmazsa olmazı bolca tahin döküyorum. Tabii ki bunlar tamamen damak zevkinizle alakalı. Son olarak da bolca rondodan geçirdiğim cevizden serpiyorum. Gördüğünüz gibi aslında yapımı oldukça basit. Sadece birkaç aşamadan geçiyor. İnşallah tarifimi denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz ve kesinlikle favori tatlınız olacak. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık çıtır kabaklarım artık servis için hazır. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.